İşte en ilginç on rekor. En uzun süre uyanık kalma. iki yüz altmış dört saat. Randy Gardner bin dokuz yüz altmış dört yılında tam iki yüz altmış dört saat uyanık kalarak bu rekoru kırdı. En yüksek sesle bağıran insan yüz yirmi bir virgül yedi desibel. N M Harris iki bin on üç yılında yüz yirmi bir virgül yedi desibel seviyesinde bağırarak bu rekoru elinde bulunduruyor. Bu ses bir jet uçağının kalkışındaki gürültüye eşdeğer. En uzun süre zıplama otuz beş saat. Bir adam iki bin on beş yılında otuz beş saat boyunca zıplamayı başarıp bu rekoru kırdı. En hızlı yüzen insan kısa mesafe sıfır virgül doksan yedi saniye. Usain Bolt kısa mesafede yüz metreyi dokuz virgül elli sekiz saniyede tamamlayarak bu unvanı kazandı. En hızlı yavaş yüzme bir saat otuz beş dakika. En hızlı yavaş yüzme rekoru biri sırt üstü yüzerek bir saat otuz beş dakika boyunca devam etti. En büyük pizza bin iki yüz altmış bir virgül altmış beş metrekare. iki bin on iki yılında İtalya'da yapılan bir pizza bin iki yüz altmış bir virgül altmış beş metrekare alanla en büyük pizza olarak kayda geçti. En uzun burun sekiz nokta sekiz santimetre. iki bin yedi yılında Thomas W. Johnson sekiz nokta sekiz santimetre uzunluğunda bir burunla rekor kırdı. En hızlı araba sürme bin iki yüz seksen yedi kilometre saat. Bugatti Chiron iki bin on dokuz yılında bin iki yüz seksen yedi kilometre saat hızla dünyadaki en hızlı arabaya sahip olarak bu rekoru kırdı. En çok dondurma yeme üç saatte yirmi altı tabak. iki bin on dokuz yılında dört yaşındaki bir çocuk üç saat yirmi altı tabak dondurmayı yiyerek rekor kırdı. En büyük dondurma topu bin kilogram, A B D'nin New York eyaletinde dünyanın en büyük dondurma topu bin kilogram olarak yapıldı. Bunlar sadece Guinness rekorlarından birkaçı. Dünyada pek çok ilginç ve şaşırtıcı rekor bulunuyor. Diğer on adet rekor bugün akşam YouTube kanalımızda yayınlanacak.